Sevgili dostlarım merhaba. Ee, Eskişehir'e gidecek olan kasnak yani karagoğan ballarımızın hazırlığını yapıyoruz. Ee, neymiş? iki, dört, beş kilo müşterimize gidecek. Bu şekilde arkadaşlar kasnaklarımız, bunu birini göndermiştik. Tek kalmış. Önce bunu yapalım. Ee, arkadaşlar kasnakla beraber kutular almıyor. Mecburen kasnakları çıkartmak zorunda kalıyoruz. Ee, içerisinde poşetleri koymamızın nedeni de hem temas etmesin istiyorum. Hem de e, alan müşteri bunu belki içinden çıkartmak isterse uğraşmaması için <clears throat> bu şekilde çıkartıyoruz. Bunu al YASEMİN. Arkadaşlar ballarımız bu şekildedir. Herhangi bir kesinlikle mumunda özellikle hiçbir oynama yoktur. Tamamıyla arının kendi ürünüdür. Hiçbir şekilde oynama yoktur. Eğer arkadaşlar bakın biz herhangi bir katkı ya da bir şey verseydik bu mübarek bunu yarım bırakmaz, tamamlardı. Doğadan ne geldi, ne bulduysa onunla tamamlamış.
Tık şunu kessene.
Niye uğraşırsam oradan ayıracağım diye. Onu kesmeyeceğiz. Hayır, bunu alacağız YASEMİN. Poşetleri demin dedim ya, isteyen müşteri bu şekilde kaldırıp içinden peteğe alabilir. Bir yönden de onun için poşetle koyuyoruz. Arkadaşlar isteyen dostlarımız olursa siparişlerimiz devam ediyor.
Düştü.
Gördüm. Onun için geri getirdim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem bir varlık. Niye bıraktın olsana?
Çek.
Bu da tamam. Bunu nereye koyayım? Kaç oldu? iki, iki, dört, dört. Sevgili dostlarım, biz bunu başka bir kaba alacağım. Ee, hazırlamaya devam edeceğiz. Olur da sipariş vermek isteyen olursa seve seve hazırlarız. Sevgi ve saygıyla kalın. Allah'a emanet olun. Bunu biraz bekleteceğim burada. Bu arada arkadaşlar, bu kasnak ballarımızın kilogram fiyatı beş yüz liradır. Sınırlı miktarda kalmıştır. Ee, bir önceki videoda normal petek hazırladık bir müşterimize. Ee, kilogram fiyatı dört yüz liradır. <clears throat> Sevgili dostlarım, size bir çerçeve daha göstereceğim. Bakın böyle ballarımız var. Alt full dalaktır. Dostlar, bunlar altı yüz liradır. Tercih etmek isteyen olursa göndeririz. Çek şunu.
İnşallah sağ. Maşallah. Biraz kalın geldi. Bu da tamam. Poşet. Sevgili dostlar, muhteşem bir şey her tarafıyla. Maşallah. Bu da tamam. <clears throat> Son bir tane daha yaptım. Baksana. Son peteğimiz bu da hazırdır. Dostlarım, durum bundan ibaret. Muhteşem.